Selam arkadaşlar. Neden bu aralar çok fazla video geliyor? Bunu anlatacağım ve bu videoyu beğenirseniz oyun hikayeleri paylaşacağım. Yaklaşık en son videomu dört ila beş hafta önce attım. O zamanlar salmıştım ve gerçekten yorgundum. Bunun sebebi çalışmamdı. Şimdi demeyin ağır iş filan diye. Değil, çiğ köftecide çalıştım iki yıldır ve sıkılmaya başladım işten. Garson gibiydim orada. Artık dedim ben yapamayacağım. Ben yeni bir hedef kuracağım dedim. Sonra da istifamı verdim. Sonra da içerik filan planladım. Aslında bu videoyu hazırlarken bile planlarımızı oluşturuyoruz. Ve şu anda elli ila altmış beş tane video planı var. Konumuza dönelim. Bilgisayara çok fazla girmiyordum. dört ila beş hafta önce hep erken uyumaya başladım. Bunun sebebi yorulmamdı. Bilgisayarı hep açsam üşeniyorum video çekmeye. Sonra da yediye başladık. O videoyu devam ettirdim, çektim. Normalde o bölümler idarelik olacaktı ki olmadıkta beş başladım. Onun finalini bilemiyorum. Ne zaman biterse ve videoları ile idarelik atınca bazıları tutmayınca da olmadı. Peki eski videolarımda kendi sesim olacak mı? Belki, ama ara sıra sesimle video çekerim. Neden başka türlü videolar gelmiyor? Vlog ve oyundan başka videolar gelmiyor. Vlog filan tarzı videolar tutmaz ve oyunlar benim hobim oldu. Peki ilk oynadığım oyun hangisiydi? Tabii ki Minecraft. Ben Minecraft'la başladım. Önceden iki bin yirmide baya büyük şehrim vardı. Yeni sürüme geçince onlar da çöp oldu ve hata vermeseydi videosunu çekecektim. İkinci oyun Zula'ydı. Onu da elli beş saat oynadım ve iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üçte dışarıya çıkıyordum ve kimseyi tanımıyordum. Ondan sonra benden habersiz çiğ köfteciye almışlar. Ben çıkmak istedim ama alışınca çıkmadım. Orası gayet güzel bir yerdi. Orada çok iyi insanlar tanıdım ve bu videoda hikaye videosu oldu biraz. Olsun ama ve iki bin yirmide baya güzel zamanlardı. Bence bana göre ama üzülüyorsun kısa bir sürede. Peki korku oyunları neden seviyorum? Ben normalde korku filmleri ve korku videoları izlerdim hep. Bu da iyi bir şeydi. Sonradan korku oyunlarına başladım ve bütün korku oyunlarını ezberledim. Ve tabii korku filmi, korku videosu ve korku oyunu oynamak biraz risk taşıyor, bu da sizin psikolojinizi bozuyor. Ama benim psikolojim bozulmadı. Alışmıştım ve geceleri çok sık uyumazdım. Sabahları uyurdum ve bu da önemli mi bilemezdim. Sonra da böyle böyle uyku düzenim düzeldi. Ramazan ayları benim için efsane geçerdi. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun, hadi görüşürüz.